Selam canlarım, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Şimdi bana özelden uzun zamandır aslında çok sorulan bir soru ve ben bugün bu kolektifi çekmeye karar verdim. Daha doğrusu bu açılımı yapmaya karar verdim. Videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi evli olanlar için bir kolektif çeker misiniz dedi bazı canlarım. Evli olanlar için arkadaşım, resmi nikahı olan, evli olan çiftler için evlilikleri ne durumda, nasıl gidiyor? Bunlara bakmak istiyorum. Evli olan arkadaşlarım için bakalım evliliklerinde neler oluyor, nelere dikkat etmeleri gerekiyor. Göster bakalım. İki versiyon halinde söyleyebilirim gelen kartlara göre. Şimdi arkadaşım şöyle söyleyeceğim. Bu arkadaş kadın ya da erkek öfkesini kontrol edemiyor olabilir öncelikle. Böyle her şeyi çok çabuk parlayan, sinirlenen, bencil bir karakter de olabilir bu arada. Ve maalesef ki şöyle bir şey geldi. Muhtemelen evliliğinizin yani ilişkinizin içerisine üçüncü kişiler çok müdahale ediyor. Bu partner olabilir, aile olabilir. Arkadaşım maalesef ki burada sıkıntılı bir süreçlerden geçiyor olabilirsin. Ve bakın aklınızdaki vitaminsiz, aslında mutsuz bir enerjide, özbenliğinde yalnız bir enerjide, uykusuz geceler geçiriyor olabilir. Zihni çok yorgun şu aralar, işin içinden çıkamaz bir halde. Tabii bunları kendi bilinçaltında yaşıyor. Ve bakın size yalanlar söylemiş, arkadan iş çevirmiş olabilir. Size güven, ilişkide güven vermemiş olabilir. Her zaman nasıl söyleyeyim, hayatının merkezinde siz değil de hep başkaları vardır. İşte ne bileyim ben, ailesidir, partnerdir, çevresel faktörlerdir, ilişkidir, bilmem nedir. Böyle geldi arkadaşım ve aklınızdaki cibiliyetsizliklerin bir takım bağımlılıkları var. Şöyle göstereceğim. Bu kötü alışkanlıklar da olabilir arkadaşlar. Burada söyleyemiyorum. Tütündür, alkoldür vesaire vesaire bir takım bağımlılıkları olduğunu görüyorum. Yani onlarda teselli buluyor olabilir. Onlarda teselli aramaya çalışıyor olabilir kendince. Evet, böyle işi gücü var. Hani işinde gücünde ne bileyim kendi iş yeri de olabilir bu aklınızdaki insanların. Ve inanılmaz böyle ben merkezci, macera perest. Yani evlilik içerisinde birçok defa aslında yuvanız yıkılmak üzereymiş. Belki de şu anda bile mahkemelik bir durumun olabilir. Bir böyle yıkıma uğramış, yeniden birçok defa aslında toparlamış olabilirsin. Burada senin fedakarlığını görüyorum. Oldukça böyle Aslında duygusal ama yeri geldiği zaman da çok böyle zalim yönleri de var. Çok bencil tarafları da var ama sevgisini daha çok içinde gösteren birisi. Bakın içinden yani seven birisi, pardon, göstermeyen birisi. Çok özür dilerim. Yani burada duygusal bir yapısı var ama bunu çok böyle dışa yansıtan birisi değil, içinden seven birisi. Bunu da anlamış değilim yani. Başkalarını çok güzel seviyorlar. Size gelince işte içten seviyorum, ben belli edemiyorum bilmem ne. Hadi oradan be. Hiç böyle bir şeye de inanmıyorum, emin olun. Bakın soğuk bir enerjidesiniz birçoğunuz. Soğuk bir enerjidesiniz. Artık böyle net ve keskin bir şekilde sınırlarınızı çekmişsiniz. Ve burada mahkemelik durumu olan arkadaşlarım var. Boşanma davası, boşanma süreci de olan arkadaşlarım var ya da bir mahkemelik durum gündemde olabilir. Bakın aile yuva kartı, çoluğunuz çocuğunuz var. Ama şunu görüyorum ki bütün sorumluluk, hane içerisindeki bütün sorumluluk özellikle sizlerde. Yani karşı taraflar daha rahat, daha böyle dediğim gibi konforunu, rahatını, kendi alanını koruyan tipler arkadaşlar. Bazılarınız hamile olabilir. Bakın çocuk haberi. Bazılarınız bir hamile kalabilir. Çocukla ilgili bir düşünceniz varsa yani hanenin dışında, çocukların dışında daha doğrusu bir hamilelikle haneniz taçlanabilir. Şöyle göstereyim. Hanenize bir güneş doğacak, böyle bir güzel bir sürprizle karşı karşıya kalabilirsiniz ya da hamile olabilirsiniz arkadaşlarım, ya da ufak bir çocuğunuz olabilir falan pişman. Bunlara da tabii çok takılmayın. Yani çocuk hani küçük olur büyük olur fark etmez. Çocuklu ailelersiniz sonuçta. Ve şöyle söyleyeceğim. Yani her zaman ilişkide kontrolcü bir insan. İlişkinin kontrolünü kendi ellerine alan ama başka maceralara da açık olan bir partneriniz var. Öyle görüyorum ben. Peki biraz inat olabilir, bildiğini okuyan inat. Yani <clears throat> kendi isteklerini, kendi arzularını, kendi nefsi arzularını biraz daha ön planda tutan, yemeği içmeyi, eğlenceyi seven birisi olabilir. Ne bileyim işte hane içerisinde belki evlilik içerisinde daha doğrusu sizi birçok kez terk etmiştir arkadaşım. Birçok kez sessizlikle cezalandırmıştır. Böyle geçiyordur inine. Kendi kafasını yaşıyordur, kendi dünyasını yaşıyordur. Ne bileyim işte soğuk bir enerjide de olabilirsin şu anda. Çünkü neden dersen burada kendinize göre alın lütfen. Burada tekrar oturup bir konuyla alakalı, bir durumla alakalı uzlaşmak isteyebilirsiniz. Bakın size karşı bir adım atmaya hazırlanıyor.
eşiniz. Şöyle söyleyeceğim. Kadın ya da erkek hanım kardeşlerim için imparatoriçe kartı tam bir imparatoriçe edasındasın. Erkek kardeşlerim ise imparator edasında sevecen, ilişkisine sahip çıkan, anaç, derleyen, toplayan taraflar sizsiniz. Bereketli, verimli, öyle söyleyeyim, insanlarsınız. Ama dediğim gibi yani aklınızdaki, karşınızdaki kişiler gerçekten melankolik durumları var. Böyle geçmişe takıntılı, ne bileyim bir aile bağımlılığı olabilir, çapkın olabilir. Bakın çapkınlık enerjisi geldi burada. Kendi halinde böyle yani bana dokunma aman bin yaşa havasında, cibiliyetsiz. Bakın bir sinsilik var, bir sinsilik var. Burada iki durum arasında olabilir. Size karşı ketum olabilir şu aralar. Sizden bir şeyler gizliyor, saklıyor olabilir arkadaşım. Üçüncü kişilere çok daha kıymet veriyor. Hayatında sen hep ikinci plandasın, üçüncü plandasın. Ve burada aslında seni çok yaraladığını biliyor. Çünkü onu defalarca kez affetmişsin. Bak görüyor musun? Nasıl yaralamış, nasıl peşinde bir de. Nereden bulacak senin gibisini? O kadar bereketli bir insansın ki Allah seni darda zorda koymaz. Güzel bir yüreğin var bir kere. Bu arada bir eğitimlerle ilgileniyor olabilirsin. Araçla ilgili, arabayla ilgili bir alımdır, satımdır, bir değişikliktir. Bunlarla ilgili bir düşüncen varsa şu aralar, şu dönem bunları gerçekleştirebilirsin arkadaşım. Ve şöyle söyleyeceğim. İlahi sistem tarafından aslında korunan bir insansın, bereketli bir insansın. Burada hanene beklediğin bir para varsa toplu bir para gelecek. Evet, bakın aklınızdaki cibiliyetsiz aslında sorumlulukları evet çok fazla. Sizden çok başkalarına kafa yorduğu için bu cibiliyetsiz size bu kadar değer verse, kıymet verse belki bu kadar başı ağrımayacak. Belki bir şeyler çözülecek. Bu kadar böyle şey olmayacak. Nedir o? Çünkü gizlilik, ketum, sır saklama, karda yürür, izini belli etmez. Tam sizinkine göre. Evet derinlerde sevgisi var, duygusu var. Bunu inkar edemeyiz ama canı isterse size yaklaşır. Canım der, cicim der, işi düşerse. İşi düşmezse pek böyle yüzünüze bakabilecek ya da evliliğinizin içinde hani böyle çok mutlu olduğunuzu görmüyorum ben. Daha çok yalnızsınız, yalnızlık enerjisinde iki kişilik evliliği tek başına yaşayan insanlarsınız. Ama size böyle eşiniz tarafından yakın zamanlarda da bir sürpriz olabilir. Bakın çok manipüleci bir insan. Bakın bazılarınızda kolektif açılımdır bu arada. Bazılarınızın evliliğinin üzerinde büyü var arkadaşım. Sihir var, büyü var. Dışarıdan insanlar sizinle uğraşıyor. Siz diyorsunuz ki ben evet çaba gösteriyorum. Gerek evladım var, gerekçelerim var, bilmem neyim var.
Ben çaba gösteririm ama bakın o hep depresyonda. Hep böyle bir üzgün, hep böyle kafa kırık kendi dünyasını yaşıyor. Ne ala. Evet, kadersel bir partnerim bu arada dediğim gibi üçüncü kişiler, dışarıdaki insanlar çok müdahale ediyor. O yüzden bu da zaten çok müsait onların aklıyla hareket etmeye. Evliliğiniz bu yüzden böyle bir sallantıda kalmış olabilir ya da monoton geçiyor olabilir. Yani monoton, mutlu değilsin, işte bir çatı altındayız ama yiyorum içiyorum, en azından işte sorumluluğunu biliyordur veya bilmiyordur. Örnek veriyorum, herkesin hayat, yaşam stili ayrı. Ve bakın çok dengesiz bir enerjide görüyor musunuz? Yani yılmışsınız, bezmişsiniz, bıkmışsınız ama yapacak bir şey yok diyorsunuz. Mecbur kaldığınız durumlar var.